Hoş geldiniz. Öncelikle tüm basın mensuplarımızın ve Erzincan halkının Mevlüt kandilleri mübarek olsun. Haber ajanslarımızı buraya davet etmemdeki sebep yapmış olduğumuz projeler hakkında bilgiler vermek. Göreve başladığımız zaman ilk aylarda bir toplantı yapmıştık sizinle. Yapmayı planladığımız projeleri anlatmıştık. Ama tabii ülke olarak çok zor süreçler geçirdik. 6 Şubat depremi, daha sonra seçim gündemiyle birlikte biraz gecikti projelerimiz ama şu an için güzel haberlerimiz var. Onları paylaşmak isterim sizinle. Avrupa Birliği'ne sunduğumuz projelerimiz vardı. Onlardan bir tanesi Gençlerin Gözüyle Kent Diplomasisi projesi. Bu projemiz 52 bin avro kadar bir destek alacak Avrupa Birliği Ulusal Ajans'tan. Bu proje kapsamında neler yapacağımızdan biraz bahsetmek isterim. 4 ilimiz var bölge müdürlüğümüz olarak malumunuz üzere. Tunceli, Gümüşhane, Bayburt ve Erzincan merkezimiz. Bu 4 ilde kent diplomasisi çalıştayları yapacağız. Erzincan'da bir ulusal zirve planlıyoruz. Ulusal Kent Diplomasisi Zirvesi Erzincan'da bir ilk olacak eğer yapabilirsek. Böyle bir zirve planlıyoruz. Bunun dışında yine Kudaka Kalkınma Ajansı'ndan başvuru yaptığımız bir proje var. Bu projeyle de ticari drone ehliyeti eğitimi vereceğiz ve eğitime 40 kişilik bir kontenjanımız var. 4 ilimizden basın mensupları katılacak. Bunun yanı sıra valiliklerde görev yapan enformasyon görevlileri, Kültür Turizm İl Müdürlüklerinde eğer varsa görev yapan enformasyon görevlileri de bu eğitimimize katılacaklar. Bu eğitim neticesinde de ticari drone ehliyetine sahip olacaklar. 3 gün ya da 4 gün sürecek bir eğitim olacak bu da. Bunun yanı sıra şu anda bölgemizde 4 üniversitemiz var ancak 2 ilimizdeki üniversitede iletişim fakültesi var. Bunlardan bir tanesi Munzur Üniversitesi, bir tanesi Gümüşhane Üniversitesi. Bu iki üniversitenin iletişim fakültesi öğrencileriyle Ankara'ya bir gezi düzenlemek istiyoruz. Bunun için rektörlüklerle görüşüyoruz. Bir plan ortaya koyacağız. Okullar açıldıktan sonra TRT, Anadolu Ajansı, İletişim Başkanlığı gibi kurumlarda onlara sunumlar yapılmasını planlıyoruz. Aynı zamanda Ankara'da bir gezi olacak. Bir oryantasyon gibi düşünebilirsiniz. Gençlerin ufkunu açmasını, Ülkemize, milletimize aidiyetlerini arttırmasını ve geleceğe yönelik iyi planlar, iyi hedefler koymalarını kendileri için sağlamayı amaçlıyoruz bu faaliyetimizde de.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.